Değerli arkadaşlarım, tekrardan selamlar. Olası bir Anthony Joshua ve Tyson Fury maçıyla ilgili iki önemli isim konuştu. Birincisi Tyson Fury'nin babası John Fury bazı açıklamalar yaptı. Onları sizlere aktaracağım. Daha sonra da Tyson Fury'nin yeni antrenörü Sugar Hill Stewart bazı açıklamalarda bulundu. Değerli arkadaşlar, dün e, Tyson Fury ve babası B T Sports'ta bir programa katıldılar ve Deontay Wilder'la olan maç anıldı. O maçla ilgili konuşmalar yaptılar. Daha sonra da e, Tyson Fury'nin babası John Fury, Eddie Hearn'e ve babasına bir teklifte bulundu arkadaşlar. E, cesurca bir şekilde hadi Tyson Fury ve Anthony Joshua maçını yapalım dedi. Ee, ve bu maçta Eddie Hearn'e meydan okudu. Benimle dedi çok büyük bir iddiaya girmek ister misiniz dedi. Ee, ve yapmış olduğu açıklamada hem Eddie Hearn'ü hem de babasını e, hani bu büyük e, iddiayı kazandığı için onları dedi devletten yardım almak için sıraya girmiş insanlar kuyruğuna sokacağım dedi. Yani o derecede ellerindeki her şeyi alabilecek büyüklükte bir iddiaya girmek istiyorum dedi. Ve devamında bütün dövüşçüler bilir ki onlar Tyson Fury'yi yenemezler. Kalbi yenemezsiniz. Tyson Fury çantalar dolusu, çantalar dolusu tekrarlayarak kalbe sahip dedi. Ee, yine Tyson Fury'de yapmış olduğu açıklamada son bin yılın en iyi ağır sikleti olduğunu söyledi ve son bin yılda gelen e, hiçbir boksörün e, kendisini dövemeyeceğini iddia etti. Hem kendi döneminin hem de son bin yılın diye böyle bir ifade kullandı. Ben yaşayan en iyiyim dedi değerli arkadaşlar. Şimdi ben hemen John Fury'nin yapmış olduğu açıklamaları e, sizlere biraz açmak istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Deontay Wilder ve Tyson Fury'nin rövanş maçından önce John Fury yine bir televizyon programına katılmıştı. Palmarinacci vardı, e, Haymaker, e, David Haye vardı e, ve yine iki üç önemli boksör Johnny Nelson yine oradaydı. Ve orada çok sert ve kendinden emin bir dille David Haye'e yine meydan okudu. Dedi ki benimle iddiaya girmek istiyor musun? Zannedersem herhalde bir yüz bin pound e, iddiaya girmek istemişti. Ve David Haye e, bu iddiayı kabul etmedi arkadaşlar. E, çünkü David Haye orada yapmış olduğu açıklamada kesinlikle dedi Deontay Wilder e, knockout'la alacaktır. Çünkü ben onunla sparring yaptım. Gerçekten çok etkili yumrukları var. Çok iyi bir boksör. E, adam kendi fikrini söyledi ve John Fury buna şiddetle karşı çıktı arkadaşlar.
Hatta ben dedim yani şu anda John Fury herhalde dedim David Haye'ye burada saldıracak. O derecede çok e, onun kendine has bir e, mizacı var. Sert bir dille böyle eleştirmişti. Şimdi burada e, Tyson Fury'nin çantalar dolusu, çantalar dolusu kalbinin olduğunu söyledi arkadaşlar. Bir kere tabii ki babası normal olaraktan Tyson Fury'yi tabii ki destekleyecek. Her anda da her e, platformda da e, Tyson Fury'yi tamamen destekliyor arkadaşlar. Ve burada e, ki konuşmalarına ben katılıyorum. Çünkü Tyson Fury gerçekten büyük bir kalbe sahip birisi arkadaşlar. Mesela baktığınız zaman e, Deontay Wilder'la yapmış olduğu bir maç var ve on ikinci round her zaman her yerde konuşuluyor arkadaşlar. Çünkü on ikinci roundda Thor'un çekicini yedi. Yani çünkü Deontay Wilder'ın yumruğu zaten biliniyor. Ee, ve Tyson Fury tekrardan ayağa kalktı. Bununla ilgili mesela çok fazla yorumlar yapılıyor. Özellikle de Deontay Wilder hayranları işte Tyson Fury'ye çok uzun süre saydı deniliyor. Ee, ben de önceden öyle düşünüyordum ama e, hakem bununla ilgili açıklamalar yaptı. Dedi ki kesinlikle dedi ben işimi e, olması gerektiği gibi dedi yaptım. E, ve bundan dedi bu, bu konuda içim rahat dedi. Ve arkadaşlar sonuç olarak da knockdown olmuştu. Tekrardan ayağa kalktı ve genellikle şimdi bu gibi durumlarda knockdown olan boksörler rakibe sarılırlar. Ne bileyim yani zamanı ötelemeye çalışırlar knockout olmamak için. Ama Tyson Fury bunun tam tersini yaptı arkadaşlar. Yani kalktı ve Deontay Wilder'a karşı mücadelede bulundu. Ee, ve Deontay Wilder işte buckle dedikleri büküldü. Yani Deontay Wilder'ı çok zor e, anlar yaşattı Deontay Wilder'a. Dolayısıyla da Tyson Fury gerçekten e, cesur olduğunu, büyük bir kalbinin olduğunu o maçta ispatladı arkadaşlar. Yani bu dünya genelinde de zaten yapılan yorumlar bu şekilde. Daha sonra bir Otto Wallin maçı var. Otto Wallin maçında bildiğiniz gibi üçüncü roundda iki yerde açılması oldu. Çok kötü bir açılmaydı. Ve her insanın içinden çıkabileceği bir durum değil arkadaşlar. Yani biz şimdi buradan dışarıdan ekranlardan izlerken belki bizim için hani ne olacak işte açılmıştır diye düşünebiliriz ama gerçekten çok zor bir süreçti Tyson Fury için. Tamamen oyun planını değiştirdi. Hani bizim bu e, köpek dövüşü dediğimiz stile gitti. E, ben o maçta da eleştirmiştim. Çünkü Tyson Fury çok net kendinden emin konuşuyordu. Hani üç roundda dört roundda ben knockout edeceğim demişti. Dolayısıyla arkadaşlar öyle olmadı ve e, maçı da hepimiz izledik. Yani gerek hakem olsun gerek Tyson Fury ve rakibi tamamen sanki böyle bir hayvan kesim alanındaymış gibi e, üstleri tamamen kan olmuştu arkadaşlar. Yani bunlar kolay şeyler değil. Her adam devam edemez arkadaşlar. Çünkü bununla ilgili açıklamalar var. Yani e, altı yüz gram, yedi yüz gram diyenler var. Hani kaybettiği kanla ilgili. Dolayısıyla bunlar e, yürek isteyen işler arkadaşlar ve devam etti.
E, ve ben o nedenle e, John Fury'nin yapmış olduğu açıklamalara katılıyorum. Tyson Fury gerçekten mental olaraktan çok sıkı, çok güçlü arkadaşlar. Yani bunu e, aynı zamanda önemli isimler de yine Teddy Atlas gibi önemli isimler de e, yine Tyson Fury'nin mental olaraktan çok çok güçlü olduğunu, Anthony Joshua'dan çok daha üstün olduğu açıklamalarını yapıyor değerli arkadaşlar. Bu arada e, yine I F L T V'de ben onun da yine linkini paylaşacağım. I F L T V'de e, Tyson Fury'nin antrenörü Sugar Hill Stewart bazı açıklamalarda bulundu. Öncelikle e, Anthony Joshua ve Tyson Fury maçı ile ilgili şunu söyledi. Yani tabii ki dedi Anthony Joshua Deontay Wilder maçından bizim için dedi daha zor bir maç olacak. Çünkü dedi Deontay Wilder'ı dedi bildiğiniz gibi sadece dedi tek yumruğu olan bir boksördür ama Anthony Joshua daha komplikedir Deontay Wilder'a göre. O nedenle bizim için daha zor bir maç olacak. Ama dedi Tyson Fury Anthony Joshua'ya da tıpkı Deontay Wilder'a neler yaptıysa aynısını Anthony Joshua'ya da yapacak. Onu da domine edecek dedi arkadaşlar yaptığı açıklamada. Bu arada e, hani biz dedi Tyson Fury ile sadece dedi sekiz haftalık bir beraberliğimiz oldu. Zaten Tyson Fury üç haftalık bir süre içerisinde tamamen o maçı hazırlanmıştı. Hazır duruma gelmişti. Çok hızlı öğreniyor. Gerçekten gerek e, ayak hareketleri olsun, E, gerekse de e, yumruk çeşitliliğiyle e, çok harika. Tamamen paket bir boksör dedi. Yani full paket, her şeyi olan. Baktığınız zaman dedi yani boksörler işte işte Deontay Wilder'ın tek yumruğu var. İşte iki, üç, dört, beş önemli e, özellikleri olan boksörler vardır dedi. Ama Tyson Fury'nin on tane özelliği vardır dedi. E, ve her defasında da dedi kendisini yeniliyor ve çok zor anlarda e, neler yapması gerektiğini çok iyi bir şekilde kontrol edebiliyor dedi. E, tabii ki dedi ben o maçı izledim. E, Tyson Fury'yi eleştirdiğim bazı bölümleri var dedi. Bunlarla ilgili bir açıklama yapmadı. Ama tabii ki dedi rövanş maçında sekiz haftadan daha uzun bir süre e, beraber olacağız dedi. E, yani ne kadar iyi bir şekilde hazırlanmasın, hazırlanacağının e, e, somut bir şeklini veriyor. Yani sekiz haftadan çok daha uzun bir süre dedi üçüncü maça hazırlanacağız gibi açıklamalarda bulundu değerli arkadaşlar. Yine e, eski boksörlerin dönüşüyle ilgili aklıma gelmişken onu söyleyeyim. Hani bırakın dedi, bunlar dedi önemli isimler, neler yapmak istiyorlarsa çıkıp yapabilirler dedi. E, sonuçta bunlar dedi spor adına, boks adına yapılan şeylerdir. Bunlar da çok önemli yaşayan efsanelerdir dedi değerli arkadaşlar. Ee, ve ben Şunu ifade etmek istiyorum. Eleştirmek her zaman dediğim gibi eleştiri bizi doğru yola götürecektir arkadaşlar. Bugün dünya genelinde baktığımız zaman Tyson Fury ve Anthony Joshua'nın olası bir maçında büyük bir kesim Tyson Fury'nin o maçı kazanacağını söylüyor arkadaşlar. Ben de mental olaraktan Tyson Fury'nin Anthony Joshua'ya göre çok daha sağlam olduğundan kesinlikle eminim. Zaten yapılan açıklamaları gördünüz arkadaşlar. Gerek babası gerekse de oğlu kendilerinden çok çok eminler. Yani bütün varlığımızı koyup iddiaya girebiliriz şayet dedi Eddie Hearn de bunu kabul ederse dedi. Tabii ki bizim şu an aklımıza, yani benim aklıma gelen ilk soru şu: acaba Eddie Hearn de tıpkı John Fury gibi veya Tyson Fury gibi Anthony Joshua'nın kazanacağından çok emin mi? Yani sorgulamamız gereken şey şu, budur. Ee, Anthony Joshua tabii ki bazı açıklamalar yaptı Tyson Fury ile ilgili. Biraz daha ılımlı. İşte Tyson Fury'nin gerçekten iyi bir boksör olduğunu, uzun boylu bir boksör olduğunu e, söyledi arkadaşlar. Aklıma yine gelmişken hani dediğim gibi ben bu e, konuşmaları yazmıyorum. Sadece dinliyorum, sizlere aktarıyorum. Bir önemli açıklama daha yaptı e, Sugar Hill Stewart. Bildiğiniz gibi dedi Tyson Fury'nin yumruk gücü hep dedi eleştiri konusu olmuştur. İşte Tyson Fury rakiplerini işte knockout edemez, alırsa da sayıyla alır. İşte dedi Tyson Fury'nin yumruk gücünün de dedi nerelere geldiğini gördünüz dedi değerli arkadaşlar. Böyle de bir e, açıklama yaptı. E, bu aralar tabii ki e, korona salgını dolayısıyla sadece haftada bir dedi görüşüyoruz. Muhtemelen belki de e, bu seyahat yasakları kalktığında Sugar Hill Stewart'ın İngiltere'ye gelmesi bekleniliyor. E, orada idman yapacaklar. E, daha sonra tekrar Amerika'ya gidecekler. Tabii şu da önemli arkadaşlar. Dediğim gibi yani maçın, yani Deontay Wilder'la Tyson Fury'nin üçüncü maçının nerede olacağıyla ilgili daha henüz bir bilgi yok. Yani bu Bahreyn konuşuluyor, Avustralya konuşuluyor, bir ara Çin konuşulmaya başlandı. Ee, tabii ki muhtemelen bunlar da oraya gideceklerdir. Çünkü oradaki iklime de alışmaları gerekiyor maçtan önce değerli arkadaşlar. Yine e, böyle önemli gelişmeler olduğunda sizlere aktarmaya devam ediyorum. E, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.